Efendim ben Artvin Yusufeli Kılıçkaya köyünde dünyaya geldim. İlk orta lise eğitim öğretimimizi Artvin'de tamamladıktan sonra da gurbet hayatı başladı. Üniversite için mecburen İstanbul'a geldik. Biz okul hayatımızda hep çalıştık, okuduk. Baba parası hiç almadık desek doğrudur. İstanbul'daki eğitim zamanımda yollarda, sokaklarda, inşaatlarda nerede eski kırık cam parçası bulsam onları aldım. O desenlerdeki motifleri, desenleri camın üzerine aktardım. Onları işporta dediğimiz sokaklarda satarak 3-5 kuruş para alıp hayalim neydi? Daha büyüklerini yapıp İstanbul'un o sanat merkezi dediğimiz İstanbul'un göbeğinde sergiler açabilmekti. Yıllarca bu mücadeleyi verdim, verdim. Zabıtalar beni kovaladı, yasak dediler. Bütün o gayretlerimi, çabalarımı büyük camlar alarak onların üzerine halı ve kilim desenleri cam altı çalışmaları yaptım. İstanbul'da 8 tane sergim oldu galerilerde. 1978 yılında İstanbul Ortaköy Eğitim Enstitüsü'ne giriş yaptık ve oradan mezun olduktan sonra da öğretmen olarak hayatıma devam ettim. 38 yıllık bir mesleki hizmetim var. 3-4 senedir emekli oldum. Emekli olduktan sonra da şu anda içinde bulunmuş olduğunuz ahşap oyuncaklarla birlikte ülkemin güzel çocuklarına hizmet etmeye devam ediyorum. Isparta'ya atamam yapılmadan önce öğretmenlik için İstanbul Ortaköy Eğitim Enstitüsü'ne müracaat ettiğimizde o zaman yazılı sınavlar vardı. Sınav sonuçlarını öğrenmek için gittiğimde listeler asılmıştı. Listeye baktığımda Mustafa Sağır kazandı yazıyordu. Oysa benim adım Muzaffer Sağır'dı. Neden diye deyince onlar dediler ki bakalım dediler ve yanlış olduğunu diyerek düzelttiler. İşte o günü ilk karşıma çıkan Mustafa kelimesi benim çok hoşuma gitmişti. Ve dedim ki evlenirsem, nasip kısmet olursa ilk oğlumun adını Mustafa koyacağım. 1978 yılında Isparta Yalvaç Yukarı Tırtar Köyü'ne atamamız yapıldı. Köy bir dağ köyüydü, halıcılık yapılıyordu. Her evde bir halı tezgahı vardı 1978-77 yılları. El sanatları bakımından hem yurt ekonomisi bakımından hem de o çalışılan köylerdeki ekonomi bakımından büyük bir gelir kaynağıydı. Köye ilk girdiğimde, her eve gittiğimde halı tezgahlarını gördükçe zaten benim içerimdeki sanat sevdasıyla o motiflerin güzellikleri benim tamamen kendi ruh halimdi. İlk işim ne oldu biliyor musunuz? O köydeki bütün köylülerime halı desen motiflerini çizerek başlamak oldu.
Bir halı fiyatına gidip ilçeden desen alıyorlardı. O deseni halıya aktarıyorlardı. Bayağı bir giderleri vardı. Ben gittiğim günden itibaren dedim ki artık Isparta'da Yalvaç'a gidip oradan desen almaya gerek yok. Desenleriniz bana ait. Oturup evimde bol bol desenler çizerdim. Orada bir sene bekar olarak çalıştım. Daha sonra evlendim ve Rabbim bana bir erkek evlat verdi. Adını da Mustafa koyduk. Yani ilk sözümüzü orada tutmuş olduk. 40. gündü çocuğumuzun, 40'ı çıkmak üzereydi. Her sabah ağlayarak uyanan Mustafa'dan hiç ses gelmediğini fark ettim, hemen uyandı. Kalktı sabahın erken saatinde. Mustafa'nın üzerini açtığımda Mustafa'mın gözlerini gökyüzüne doğru diktiğini, parmak uçlarıyla dudaklarının hafif morarttı ve ağzına bir köpük gelmişti. Hemen köy meydanına doğru koştuk. Çünkü köyün bir minibüsü vardı. Sabah erkenden ilçeye gidiyordu. Ona yetişiriz diyerekten. Onun dışında araç bulmak mümkün değildi. Dediler hocam minibüs gitti. Çocuk kucağımda, hanım peşimde, feryat figan ediyoruz. En sonunda tarladan bir traktör buldular. Getirdi komşular. 2,5 saatlik bir yolculuk sonunda hastaneye gittiğimizde 15 dakika sonra Mustafa'mızı kucağımıza verdiler. Başın sağ olsun dediler. İşte o günü de ikinci sözümü verdim. Muzaffer öğretmen, bundan sonra okutacağım bütün öğrenciler senin Mustafa'n olacak. Tıpkı Mustafa'na hizmet edercesine onunla ilgili hayallerin, umutların neyin varsa okutacağın öğrencilerine vereceksin diyerekten kendime bir söz vermiştim. Ve bu sözümü 38 yıl Anadolu'nun çeşitli köylerinde görev yaptığım sürece öğrencilerime vermeye çalıştım. Emekli olduktan sonra da işte İstanbul'a geldik. Çocuklarla beraber olmanın yolu nedir dediğimde yıllar önce verdiğim bir projem vardı. Bu projelerimi gerçekleştirme zamanı geldiğine inandım. Dedim ki çocuğun en büyük ihtiyacı olan oyun, oyuncak. Oyun ve oyuncak çocukların en büyük ihtiyacı diyerek bu yola baş koydum. Şu anda İstanbul'un neresinde, hangi evde, nerede, sokakta, marangozda, eskiyen, yere atılan, gördüğüm bütün ahşapları toplayıp atölyeme getirip onlardan ekolojik, doğal oyuncaklar yaparak tekrar oyuncaklarla birlikte, çocuklarla birlikte olmanın yolunu seçtim. Gitti marangozlarla konuştu, makineleri izledi ve şu anda Rabbime şükürler olsun atölyemde bin bir çeşit oyuncak var. Ve şu anda görmüş olduğunuz bütün bu çalışmalar o çocuklarımın En büyük gıdası diye düşünüyorum. Neden? İnsanoğlu doyumsuz bir şekilde yıllarca evimizde hizmet etmiş bir tahtayı çöp tenekesine atıp oradan kurtulayım, yenisini alayım getireyim demek çevre dostu demek değildir. Tamir yapalım, onaralım, rengini değiştirelim. Çünkü evimizden çıkan her mobilya ormandan kesilen bir ağaç demektir. Turizm Bakanlığı geleneksel el sanatları sanatkarıyım. Bakanlık bizleri işte sergilere davet ederler. Fakat bu tabii ki sanatçı sayısı çok olunca yeterli olmuyor. Ette Spor'a katıldım, Altın Eller Festivali'ne çağrıldım, oraya gittim. Ve sergilerde şunu gördüm. İnanın anneler ve babalar, hatta çocuklar o doğal ahşapları gördükleri zaman dayanamıyorlar. Çok büyük ilgi var. Hep bana söylenen şu: Muzaffer Hocam kurs veriyor musun, kurs açıyor musun falan. Ama ben bir emekli öğretmenim. Maddi imkanlar olmayınca o söylenenleri yapma imkanım yok. Zaten şu anda sizler de gördünüz. Dışarıdan bakıldığında bir binanın bodrum katı hiçbir şey hissedilmiyor ama içeriye giren insanların ilk sözleri aman Allah'ım, vay be, bunlar ne böyle? Sanki bir hazineye girerlercesine söyleniyor. Evet, benim için ahşap şu. Şimdi çocuk dünyaya geldiği zaman neyle tanışır? Gerçi günümüzde pek kalmadı, el sanatları şu oldu ama beşikti, beşik. Beşik neden yapılmıştı? Tahtadan. Çocuk beşikte büyür, ninniler söyler ninnesi, annesi. O seslerle büyüyen çocuk büyür, gelişir, yaşlanır, hastalanır ve ölümü tadar. Peki ölünce insan neyle tanışır? Ahşapla. Tabut ahşaptır. Beşik ile, yani doğum ile ölüm arasındaki o zamanı da ahşaplarla dolduralım. Dünyada hiçbir şey çöp değildir. Her şeyden bir şeyler yapılır. Yani şu anda atölyede izlediğiniz veya izleyeceğiniz bütün çalışmalar ya sokaktan alınmış bir tahta parçası, ya evde eskiyen bir sehpanın ayağı, ya bir sandalyenin, masanın ayağı. Şimdi düşünün, bir okul sırası yıllarca çocuklara hizmet etmiş, onların bilgi edinmeleri için hizmet etmiş. Ama üzeri kirlenmiş, kenarında çatlak olmuş diye müdür efendi onu hurdaya ayırdığı zaman ben senden yeniden oyuncaklar yapacağım. Seni tekrar o minik ellerle buluşturacağım. O çocukların oyun dünyasına gireceksin. O kirlenmiş sıra yerine ne güzel oyuncak, ne güzel oyuncak diyerek övgülerle buluşacaksın diyerek onların gözyaşlarını silmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi ekolojik oyuncaklar olacak ve çocukların hem bedensel hem zihinsel yönlerine etki edecek inşallah. En büyük eksikliğimiz o. Şimdi çocuğun bedensel gelişmesi için ne olması lazım? Oyun alanlarının olması lazım. Parklar olması lazım ama şehirleşmenin bize vermiş olduğu en büyük kötülük o. Görsel olarak güzelleşen hayatımız, içsel olarak, zihinsel olarak her şeyimizi alıp götürdü.
Biz ağaca çıkardık, duvardan atlardık, yere düşerdik, ayaklarımız çizilirdi, parmaklarımız kesilirdi. Bakın ben Anadolu'nun ücra köylerinde öğretmen olarak atanıp köye çıktığım zaman o çocukların yanakları nasıl biliyor musunuz? Kıpkırmızı, taş gibi. Ama buradaki şehirde okuyan çocukların yüzlerinde renk yok. Çünkü kan yok, hareket yok. Yalnız iki parmak. İşte elimize verilen en büyük tehlikelerden birisi telefon. İki parmak şu şu hareketleri yapıyor baş parmakla. Beden çalışmıyor. Beden çalışmayınca gelişim olmuyor, beslenme olmuyor, zihinsel gelişim olmuyor. Bizim yapabileceğimiz en güzel şey o çocuklarımıza çocukluklarını yaşayabilecekleri imkanlar ve ortamlar yaratılması. Benim şu anda iki torunum var. İnanın şurası onlar için büyük bir nimet. Tahtalarla, ahşaplarla o çam kokularını kokluyorlar. Ve buradan kucaklarına dolup eve, benim evim şu anda aynı oyuncak meydanı gibi. Ve herkes diyorlar ki ne kadar şanslı torunlarım var. Peki ama her şey Muzaffer Öğretmen torunlarına ibaret değildi. Binlerce çocuklarımız var. Sanatı yüceltecek olanlar sanatçılar değildir benim düşünceme göre. Sanatı yüceltecekler sanatçıya destek olanlardır. Eğer sanatçıya destek olunursa her yönden o sanatçı çok daha güzel eserler ortaya çıkarmak için çaba gösterir ve bu ortaya çıkan eserler de çocuklarımızın geleceği için büyük bir teminat olur. Benim de dilek ve temennim şudur. İlgili makamlar Muzaffer öğretmenin sesini duyar. Ona güneş gören meydanda şöyle çocukların cıvıl cıvıl gelip gidebilecekleri bir imkan tanırlarsa veya bu atölyenin düzenlenmesinde bir yardımcı olurlarsa burası şen şakrak çocuk sesleriyle dolar. Mustafa'mın hizmetini yine günümüzün çocuklarına devam ettirmeye çalışırım diye düşünüyorum.